Maçın başlamasına çok az kaldı. Takımlar tüm hazırlıklarını tamamladı ve taraftarlar sabırsızlanıyor. Gerçek bir futbol şöleni bizi bekliyor. Bakalım kim bu zorlu maçta farkını belli edecek? Güzel bir akşamdan hepinize merhaba değerli futbol severler. Gerçekten futbol adına son derece ideal bir hava var ve hep birlikte keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, tecrübeli yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Galatasaray Bodo Glimt'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, ev sahibinin büyük favori olduğu bir maçla karşı karşıyayız. Maçın başından itibaren büyük bir baskı kurup rakiplerine nefes aldırmayabilirler. Konuk takımsa elinden geldiğince dayanmak ve son ana kadar umudunu sürdürmek isteyecek. Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
bir numara Uğurcan Çakır, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, yirmi numara İlkay Gündoğan ve kırk beş numara Victor Osimhen. Teşekkürler Galatasaray Stadyumu. Keyifli seyirler.
Ve maç başladı. İyi seyirler. Mario Lemina. Ve rakip oyuncu bu hata sonlandırıyor.
Havadan çok tehlikeli bir top. Ve tehlikeyi şimdilik uzaklaştırıyor.
Kesinlikle en doğrusunu yaptı. O bölgede riske girilmez.
Atağın henüz başında topu kaptırıyorlar. Aradan topu iyi gönderiyor. Son derece kritik bir pas arası yapıyor. Orta için güzel pozisyon. Topun kontrolünü kaybediyor. Karar al. Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var. Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Victor Osimhen geliyor.
Kafa vuruşları bu kadar iyi olan bir oyuncuya sahipseniz elbette kenardan yapılacak ortalar en önemli hücum silahlarınızdan biri olur. Gelen ortalarda ceza sahası içinde boş kalırsa kafayı vurur ve golünü atar.
Leroy Sané. Singo. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Bu pasın hedefi İlkay Gündoğan. Öne geçme şansı zor olanı yaptı ve kaçırdı.
Topa biraz daha iyi vursa şu anda büyük bir coşkuyla golü kutluyor olacaklardı Özkan. Bakalım benzer bir fırsat bulabilecekler mi?
Şimdi topu karşı takıma kaptırdılar. Burn. Şimdi rakip kaleye ilerliyorlar ve fırsat yaratmaya çalışacaklar. Müdahale gelse de tehlike geçmiyor. Bu korner onlar adına önemli bir fırsat olabilir.
Ceza sahasına doğru gönderdi. İyi pozisyon aldı ve topu karşıladı. Leroy Sané. Mario Lemina. İlkay için mutlak bir fırsat. Ve topu ağlara gönderiyor. Maçın ilk golüne imza atıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Ardından savunmanın baskısı sürüyor fakat topla buluşan oyuncu zor pozisyona rağmen bitirici vuruşu yapmayı başarıyor.
Durum bir sıfır oldu ve santra yapılıyor.
Galatasaray'ın golü İlkay Gündoğan.
Uğurcan Çakır en rahat kurtarışlarından birini yapıyor.
Bugün pozisyona girmekte zorluk yaşadıkları bir gerçek. Kaleyi denediklerinde de yeterince keskin vuruşlar çıkaramadılar. Aslında ortada kapanmayacak bir fark da yok. Bu arada mutlak gol pozisyonu.
Yakın mesafeden sert vurdu ama top önce direğe çarptı, sonra dışarıya çıktı.
Mutlak gol şansıydı. Bu kez direkt izin vermedi.
Şimdi pas arası yaptı.
Sezgilerini konuşturdu resmen.
Burke. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Mario Lemina. Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Ve kaleciden muhteşem bir kurtarış. Hakemi kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. İlkay Gündoğan ilk yarının dikkat çeken isimleri arasında yer aldı. Her zamanki gibi takım oyununun önemli bir parçasıydı.
İlk yarıda hücumda önemli işler yaptı ve attığı golle takımını öne geçirdi. Rakiplerinin ona karşı daha fazla önlem alması şart.
Ve Galatasaray Stadyumunda ikinci yarı başlıyor.
Atak erken kesildi ve top rakibe geçti.
Oyunu doğru okudular ve topu rahat biçimde rakipten aldılar.
Leroy Sané bir anda kontra fırsatı yakaladı. Kaleci müthiş atladı ve bu topu kurtardı. Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Top uzaklaştırılamadı, tehlike sürüyor. Bu fırsatı değerlendiremediler. Şimdi atağa çıktılar ve pozisyon yaratmak istiyorlar. Bu atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı. Davinson Sanchez, Barış Alper Yılmaz, Abdülkerim Bardakçı ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı. Mario Lemina, Barış Alper Yılmaz. Havadan tam istediği gibi gönderdi. Osimhen vurabilir.
Sayın spor severler, çirkin ve rüzgara kapılmaması rica ediyoruz.
Mükemmel bir kurtarış. Bugün kesinlikle onun günü değildi.
Teşekkürler.
Hocası artık oyundan almaya karar verdi.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu on yedi numara Eren Elmalı. Oyuna giren oyuncu yirmi üç numara.
Kornerden topu içeri kesti. Topu rakip oyuncuların bulunduğu noktaya doğru gönderdi. Ceza sahasındaki müdahalesi yerinde. Rakibini ustaca geçti. Hücum bölgesinde olası bir tehlike peşinde. Ve şutu engelliyor.
Savunma çok dikkatli. Bu mesafeden kaleyi bulsa belki de goldü.
Leroy Sané. Davinson Sanchez. Mario Lemina. Paslaşarak boşluk bulmaya çalışıyorlar. Sabırla oyun kuruyorlardı fakat topu rakip takıma kaptırdılar. Topla birlikte ileriye doğru çıkma çabasındalar.
Ve topu kaybederek bu hücumdan eli boş dönüyorlar. Leroy Sané, Davinson Sanchez. Son bölümde topa sahip olmak istiyorlar ve artık son düdüğü bekliyorlar. Ve maçın normal süresinin bitmesine son on dakika.
Galatasaray tribünleri maçın son dakikalarında takımlarının bugünkü oyununu ayakta alkışlıyor ve galibiyet sevincini şimdiden yaşıyor.
Topu havalandırarak gönderdi. Mario Lemina. Leroy Sané. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Burke. Rakipleri bir gol farkla üstün durumda ve pozisyon yaratmak için son bir gayret gösteriyorlar. Tehlikeli pozisyon. Kaleciden iyi bir kurtarış. Derinlemesine bir köşe vuruşu. Kalabalığın arasında kafayı vuruyor ama top dışarı gidiyor.
Savunmanın çabasıyla iyi bir kafa vuruşu yapmasına izin vermediler.
Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Böylece serüvenlerine yenilgiyle başlıyorlar.
Serüvenlerine yenilgiyle başlamak onlar adına üzücü oldu. İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini çıkarmaları lazım. Alınacak bir yenilgi daha işlerini zora sokar.
İlkay Gündoğan maçın iyi isimlerinden biriydi ve taraftarın da beğenisini topladığını söyleyebiliriz.
Bugün takımını öne geçiren golü atmanın büyük mutluluğunu yaşıyor. Ne kadar iyi savunsalar da bu tür golleri bir anda atabilen bir oyuncu olduğunu gösterdi.